Gibi anlaşılıyor her yerde. Doğru. Ama bizim fiyatlarımız öyle değil. 62.500 TL'ye 1+1 daire alabiliyorsunuz. Ve nasıl? 10.000 lira peşinat veriyorsunuz. Hemen tapu teslim. 10.000 peşin hemen taşın. Sloganımız bu. Ekşioğlu İnşaat olarak 10.000 lirası olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Yapmanız gereken tek şey, böyle bir daire düşünüyorsanız ki kim düşünmez? Yani tahmin edebiliyorum ki 10.000 lirası olan herkes düşünecektir diye düşünüyorum. Çünkü daireleri görüyorsunuz. Süper lüks, ultra lüks havuzlu daireler. İster yatırımcılar, ister tatilciler. Tatil yapmak isteyenler, çoluğuyla çocuğuyla, ailesiyle vakit geçirmek isteyenler, ailesine bir hediye almak isteyenler. Böyle bir fırsat her zaman elinize gelmez. 10.000 TL veriyorsunuz, hemen tapunuzu alıyorsunuz, anında taşınıyorsunuz. Daireleri görüyorsunuz, havuzlu site içerisinde, güvenlikli, yani süper lüks yaşamalı. Sakarya'nın Karasu ilçesinde şu an İstanbul'a 1,5 saat mesafede ama 3. köprüden sonra 50 dakika olacak. Ne demek düşünsenize, şu an İstanbul'dan çıksanız 1,5 saat sonra evinizdesiniz. Havuzunuza gireceksiniz. Denizinize gireceksiniz. Rahat tatil. Daireleri görüyorsunuz. 1+0, 1+1, 2+1, 2+1 dubleks. Her bütçeye uygun dairelerimiz var. Kredi çekmek istemeyenlere elden senet yapıyoruz. Sıfır faiz, vade farksız elden senet. Ekşioğlu İnşaat güvencesiyle. Sıfır faiz, vade farksız elden senetle daire sahibi olabiliyorsunuz. Gelmeyeceğiniz zaman kiraya verebilirsiniz. Karasu Meslek Yüksekokulu var. Üniversitenin hemen yanında dairelerimiz var. Kışın 300 ile 700 TL arasında, yazın 4 ay boyunca 2 milyarla 3,5 milyar arasında kira garantiniz var. Ya kardeşim aylık 3 milyar kira nasıl oluyor Karasu'da? Öyle şey mi olur diyebilirsiniz. Kısa bir şekilde açıklayayım. İnsanlar şöyle düşünüyorlar. Şimdi bir aile otele gidecek, bir hafta tatil yapacak, ortalama 4-5 bin lira para harcayacak. 5 bin lira para harcayacak. Hele kalabalıksa aile 6-7 bin lirayı da bulabilir bir haftalığına. En kötü ihtimalle 5 bin lira bir hafta tatiline para harcayacak. Ama diyor ki kendi kendine kişi, ki haklı olarak, ya ben otele gideceğime Karasu gibi bir yerde, ki İstanbul'a çok yakın, acil bir şey olsa hemen işime gücüme giderim. Havuzum var, kafeteryam, restoranım, marketim var. Su kaydırakları var. Çıkıyorum hemen denize sıfır. Ya ben 5 bin lira verip bir hafta kalacağıma 3 bin lira veririm bir ay kalırım mantığıyla 4 ay boyunca aylık 2 bin liradan, 3 bin liradan, 3500 liradan kiraya da verebiliyorsunuz. Yani daire kendi kendini de karşılıyor. Yani daha söyleyecek ne var bilmiyorum. 10.000 TL'si olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Cumartesi pazar İstanbul'dan ücretsiz turlarımız var. Dairelerimizi gelip görebilirsiniz. Turlarımıza katılabilirsiniz. Sabah alıp akşam tekrar geri bırakıyoruz. Havuzlu daireler, ekranda görmüş olduğunuz daireler sizin olabilir. Yani 10.000 TL'si olan ekranda görmüş olduğunuz